Herkese merhaba. Nasıl Başardın'ın onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biz aslında gerçekten farklı disiplinden tasarımcı olarak üretimin iyileştirici gücüne inanarak aslında hareket etmeye çalışıyoruz. Ve çok zor bir dönemden geçtiğimizin de çok farkındayız. Ama gerçekten bir arada durarak, üreterek bu süreçleri en iyi şekilde atlatmaya çalışacağımıza inanıyoruz aslında. Bugün Odunpazarı bölgesindeyiz. Odunpazarı bölgesinde Oda Art Gallery kurucusu Özlem Hanım'la buluşacağız. Özlem Hanım'ın yol hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım bu yolda neler yaşamış ve bu süreçte arkadan gelen girişimci adaylarına nasıl tavsiye olacak? İzleyelim, görelim. Oda Art Gallery yaklaşık dört yıllık bir marka ve şu an bu alanda dört aydır hizmet veriyorlar. Ve aslında bu alanda durmadan bir aksiyon var. Geri kalanını da Özlem Hanım'dan dinleyelim. Bakalım bu alanda neler yapılıyor ve biz bugün neler yapacağız. Kolay gelsin. Nasılsınız Özlem Hanım?
Merhaba, hoş geldin Özgür.
İyi misiniz?
Nasılsın? İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz size.
Ne demek, her zaman.
Ve ben hemen hızlıca şunu sormak istiyorum. Oda Art Gallery neler yapar ve Özlem Hanım kimdir?
Özlem Hanım kimdir? <laughs> Ondan başlayayım isterseniz.
E olur.
Özlem Kanat Örneksoy ben.
Hı hı.
Ee, Anadolu Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünden mezunum. Ve e, yaklaşık işte iki bin beşten beri e, sinema sektöründe çalışıyorum. Kamera arkasında dekor, tasarım, aksesuar tasarım gibi sanat yönetimi alanlarında çalıştım.
Hı hı.
Farklı illerde, İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, Bursa'da çok farklı çeşitli dizi ve sinema sinema filminde çalıştım.
Hı hı.
Sonra işte bir aşk rüzgarıyla <laughs> Eskişehir'e geldim ve e, iki bin on dokuzdan beri de e, Oda Art Galeri'nin e, kurulum sürecinde ve kurucu yöneticisi olarak e, çabalamaya devam ediyorum diyeyim.
Hı hı. Peki bu markada mesela bu çatı altında neler oluyor? Nasıl aksiyonlar var mesela? Şu an nasıl bir şey görüyoruz? Oda Art dükkandayız şu an, değil mi?
Evet, aynen. Aslında Oda Art Galeri dört buçuk, dört yıldır yaklaşık e, aktif olarak sanat hayatında var oluyor.
Hı hı.
E, bu dükkan kısmı da buraya yeni taşındık biliyorsunuz. Sen de e, gelmiştin açılışına.
Hı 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 hı. Hı hı.
E, o buradan itibaren var. Daha önceki e, iki buçuk üç yılda yoktu aslında.
Hı hı.
E, ve e, buranın geniş olması, e, biraz daha işte alanının bize imkan sağlamasıyla farklı sanatçı ve tasarımcılara da bir alan açabilir miyiz? Böyle bir dükkan kurabilir miyiz?
Hı hı.
İşte bakıyorsunuz birçok modern müzenin, işte İstanbul e, Modern'in, işte Odunpazarı Modern Müze'nin hep böyle bir dükkan satış kısmı var.
Hı hı.
Hem sanatçılara bir alan açılmış oluyor, hem sanatçılar üretimlerini, e, sergilemiş oluyor.
Hı hı.
E, keyifli bir alan oluşuyor. E, o açıdan burayı kurmaya karar verdik.
Bence ama çok kıymetli çünkü şey zaten aslında herkes küçük küçük girişimler ama bir araya geldiğinde aslında çok büyük bir aksiyon oluyor.
Evet, evet. E, mesela bu Bursa'dan bir, e, seramik sanatçısı, e, bizimle irtibata geçti.
Hı hı.
Ya böyle bir alan varmış, işte sizinle birlikte çalışabilir miyiz diye.
Hı hı.
Tabii dedim, mesela o ürünlerini getiriyor Bursa'dan geldikçe. Aynı zamanda da yüksek lisans yapıyor burada Anadolu Üniversitesi'nde. Hem ona güzel bir katkı oluyor hem de Oda Art'tan ismini, ürünlerini duyurması, tanıtması anlamında da çok, e, iyi bir, e, araç oluyor, köprü oluyor aslında bir, bir nevi.
Şu anda Oda Art'ın ikinci katındayız ve aktif bir sergi geziyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu sergiden bahseder misiniz bize?
Öykülü Giysiler sergisi, ESTÜ'nün, e, tekstil ve moda tasarım, e, lisansüstü öğrencilerinin, e, Yüksel Şahin, Profesör Yüksel Şahin danışmanlığında on dört sanatçı bir araya geldi ve bu sergiyi oluşturdu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, öykülü giysiler, hepsinin ayrı ayrı öyküleri var. E, hepsi dönemin, e, ritmini, işte belki siyasi tavrını, duruşunu yansıtmış, e, işler. E, buradaki mesela ayakkabının bir hikayesini anlatıyor. Tramvaya biniyor ayakkabı, işte oradan çıkıyor başka bir şey oluyor.
Hı hı.
Burada İranlı bir sanatçının, e, çalışması var. Küçük Karabalık, e, diye bir hikaye.
Hı hı. Peki ben şimdi her konuk olduğum e, marka sahibi, girişimci aslında şunu söylüyorum. Sizin aslında bir şeyiniz var, bir hayatınız var. Aynı zamanda üretimleriniz var.
Hı hı.
Ben bugün sizin hangi aksiyonunuza dahil olup hangi aksiyonunuzda bir şey yapacağım diye sormak istiyorum.
Evet, güzel bir şey. Cyanotype ya da mavi baskı ya da işte güneşte pozlama tekniği dediğimiz bir, e, baskı tekniği var.
Hı hı. Hı hı.
Bir nevi aslında for-, fotoğraf üretiyorsunuz ama kamerasız fotoğraf üretiyorsunuz.
Hı hı.
Size onunla ilgili bir, e, şey göstermek istiyorum.
<laughs> Çok, bence eğlenceli. O zaman geçelim.
Evet, keyifli olacak. Tamamdır.
Biz şimdi güneşte pozlama mı yapacağız sizle beraber?
Evet, güneşte pozlama yapacağız.
Peki ilk adımda ne yapıyorum ben şu an?
Ee, ilk adımda, e, ilk önce bu elimizdeki kağıdı, e, ışığa duyarlı bir solüsyon sürmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Demir tuzları adını verdiğimiz, e, e, tuzları, e, yaşken şöyle şununla süngerle
Tamam.
önce tek kat, yok şöyle hafif şey yapabilip çok bastırmayın, üzerinde kalsın.
Şeyi çok önemli mi? Ne kadar olduğu? Bastırayım mı? Tamam. Tamam.
Süngerle sürmek gerekiyor bunları ki iyice kağıt o şeyleri yesin, demir tuzlarını alsın.
Tamamdır. Ben o zaman bunu sürerken hemen sohbeti devam etmek istiyorum sizle.
Sürebilirsiniz. Tabii tabii.
Ee, aslında şu an çok zor bir dönemde yaşıyoruz ve yani bir sürü olumsuz hayatta karşımıza çıkan bir sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani hem doğal afetler, sonrasında ekonomik kriz ve bizim gibi girişimler için, girişimciler için aslında gerçekten zor bir dönem.
Evet.
Ve hani benim merak ettiğim şey şu, yani Özlem Hanım Oda Art Galeri olarak Bu kadar olumsuzluğa, bu kadar sıkıntıya rağmen nasıl başardı?
Nasıl başardı? Evet ya, önce herhalde şeyi çok seviyorum ben. Düş var olan en gerçek şeydir diyor. Bir okuduğum kitap, Tanrılar Okulu kitabında okumuştum galiba.
Hı hı.
Çok seviyorum onu. Ee, önce hayal etmek gerekiyor ve e, hayal ettiğin şeyle ilgili eyleme geçmek gerekiyor.
Hı hı.
E, ben de öyle yaptım. Hayal ettim ve eyleme geçtim. E, çok zor bir döneme denk geldi. iki bin on dokuz yılında kuruldu ve tam pandemiye denk geldi.
Ben evet aynen.
E, çok zor dönemlerdi. Yani tarif edemiyorum. Kimse girmiyordu, çıkmıyordu.
Hı hı.
E, ama o dönemlerde sergi gerçekleştiren sanatçılar çok kıymetli benim için.
Hı hı.
E, çünkü ekonomik krizde, savaş dönemlerinde bile sanat var oldu ve ümidimiz oldu. Bize bir nefes oldu.
Hı hı.
E, buna inancımı hiçbir zaman yitirmedim. E, devam etmeye çalıştım. E, çok çabaladım. Yani, e, evet, evet.
Çünkü sanat aslında herkes için ve yani gerçekten tüm tüm aslında duygu durumlarını değiştiren de bir durum aslında değil mi bu?
Bu hepimizin o alanı.
Hani üretmenin her tarzı aslında olumsuz bir duygu halini aslında olumlu hale getirme eylemi diyebilir miyiz?
Tabii, tabii. Hı hı. Üreterek var oluyoruz. Kesinlikle. Evet, sanat iyileştirir mottosuyla, sanat özgürleştirir mottosuyla her zaman yola devam etmeye çalıştım.
Hı hı.
Sergiler olmadığında atölyeler soktum. Her zaman yeni bir şey ürettim. E, atölyelere şimdi mesela bu yeni mekana taşınca dükkanı ilave ettim.
Hı hı.
Hep böyle bir adım, bir adım, adım, adım böyle, e, yeni şeyler koyarak belki de, e, şey yapıyorsunuz. Ve o heyecanınızı, o isteğinizi kesinlikle şey tutmamak gerekiyor, aşağı indirmemek gerekiyor.
Hı hı.
Her zaman seviyesini yukarıda tutmak gerekiyor. Ee, sadece kendim için değil, Eskişehir için de, birçok sanatçı için de bence kıymetli bir alan. O yüzden bir de, e, orada komşularım vardı Oda Art'ta. E, pandemi dönemindeyiz. E, tenceresinde pişen yemeği benimle paylaşıyordu.
Hı hı.
E, kimse gelmiyordu bazen, işte üşüme sen burada diyordu, işte minder getiriyordu. Bunlar benim devam etmem için çok büyük güç ve cesaret oldu benim için. Çok kıymetliydi.
Hı hı.
Oradaki komşularıma da teşekkür ediyorum. Her sergiyi gelip geziyorlardı. E, sanatta ulaşılabilirlik hedeflerini de aslında görüyordunuz bu, e, şeyde, bu alanda.
Hı hı.
Yani buna da sürebilirsin.
Onu da süreyim.
Bunu yalnız ben bir arkasını şey yapayım da güneş almaması gerekiyor.
Tamam.
Karanlık odaya götüreyim hemen.
Tamam.
Geliyorum.
Peki şu anki adımda ne yapıyoruz?
Evet, hemen, e, pozlamaya geçiyoruz. Sen istersen şunu, evet.
Benim için lo- bizim logomuzu çıkarmışsınız. O yüzden teşekkür ederim size.
Evet, burada da Oda Art'la, e, sizin logonuzu birleştirdim.
Bu da çok güzel olmuş.
Doğru koyuyoruz. Evet, böyle tutup bunu direkt dışarıya gidiyoruz.
Tamam.
Cam bir yüzeyin altına koyacağız ve pozlamaya geçeceğiz.
Tamam.
Evet, şöyle koy sen de.
Koydum.
Evet, bu şimdi renk değiştirecek.
Hı hı.
Yaklaşık bir on beş yirmi dakika.
Ondan sonra biz de gelip şey yapacağız, banyosunu yapacağız.
Son halini göreceğiz.
Evet.
Zaten o zaman son adımda olacak aksiyonları zaten Volkan kurguda ekler büyük ihtimal sonucu görmek için.
Evet, görmüş ol- olur muyuz? Olmaz. Hı hı, tamam.
Ee, biz öncelikle zaten hani bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederim. Gitmeden son bir şey sormak istiyorum size. Hatta hani belki bu kapanış aksiyonumuz olur. Şu anda yeni gelen girişimciler için Özlem Hanım ne önerir?
Ben her zaman şunu diyorum. Hayatta kendi resimlerini kendileri çizsinler. Yoksa başkalarının çizdiği resimler içerisinde sıkışıp kalırlar. Ee, ve e, küçük bir şey, bir hayal bile olsa o küçük taşı o göle atsınlar. Onun halkaları büyüyecek, buna çok inanıyorum.
Hı hı.
Ee, ve e, bugün de görüyorum ki Oda Art'la da kendi yaşamında da kendi resmini çizmek çok kıymetli. Kendi hayalinin peşinden koşmak çok kıymetli ve e, küçücük de olsa o genişliyor ve büyüyor.
Hı hı.
Bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Umarım buradaki yerinizde durmadan yeni girişimcilerle, markalarla, tasarımcılarla buluşuruz ve sanatçılarla buluşuruz aslında. Ve biz de sizinle beraber Eskişehir'e dokunan işler yaparız. Ya bunu umut ediyorum ben artık.
Tabii tabii çok isterim.
Ee, bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz size. Ardından da Eskişehir ailesinde bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Volkan'a da teşekkür ediyorum buradan. Ee, burada şu an Nasıl Başardın onuncu bölümü çektik. Oda Art Gallery kurucusu Özlem Hanım'la beraber. Bir sonraki Nasıl Başardın bölümünde hangi alanda hangi aksiyon yapacağımızı hep beraber izleyip görelim.